Epey erkencisiniz bugün Kemal Bey.
Ya hiç sorma, bizim kızı erken erken dikti bizi ayağa. Ben de dedim ki geleyim ablaya da erkenden bari bu ihale dersini azıcık çalışayım.
Bu konuda bir sıkıntımız var Kemal Bey. Rahmanlar projesindeki Talip Bey gelecek.
Uy, o bugün müydü ya?
Evet, bugündü ve ihaleyle çakışıyor. Aynı anda iki yerde olamıyorsunuz.
E şey yapalım o zaman, e, o Talip Bey'in e, randevusunu erteleyelim.
Daha önce iki kere erteledik. Bu kez bu görüşmeyi yapmamız lazım.
E, ne edecek o zaman?
Bilmiyorum efendim. İhaleyi de kaçıramayız. Çok cazip bir arazi. Fiyat artırmada çok yükseleceklerini zannetmiyorum.
O zaman şöyle edecek. E, sen ihaleye gireceksin, bilgisayardan bana bağlanacaksın.
Ama efendim o zaman müdahil olamazsınız. Yani anlık fiyat artırımları söz konusu olacak. Sesli görüşme yapamayız komisyonda.
Ya anladım, tamam yani e, senin beni duyman lazım değil. Yani ben orayı duyayım yeter. Böyle aramızda bir işaret buluruz, sen fiyatı ona göre arttırırsın.
Ne gibi işaretler efendim?
Ne bileyim ben böyle işte bir, bir tarafımı böyle kaşıdığım zaman e, sen anlarsın onu, fiyatı bir kalem arttırırsın. Önemli olan fiyatı belirlemek. Sen ona göre kendin bir şeyleri arttırırsın.
Sanırım öyle olabilir efendim.
He, olur. O zaman ben böyle bir tarafımı kaşıdığım zaman sen anlarsın, ona göre fiyatı bir kalem arttırırsın. Tamam mı?
Tamam o zaman.
Tamam.
Ben çıkıyorum.
Allah işini rast getirsin. Haydi bakalım. Haydi kolay gelsin. Ulan insan beni ne acayip ya. Bak kaşınma dedim, böyle her tarafım kaşınmaya başladı. Allah Allah. <laughs>
Ya işte böyle hayatım. Sabah sabah rüyam hepimizi telaşlandırdı.
Ya ne güzel oldu işte aşkım ya. Bak işe gitmeden önce seni görme fırsatı elde ettim ben de.
Hayatım, rüyam böcek gördükçe artık sabahları buluşur kahvaltıları birlikte yaparız artık.
Ah be aşkım ya. Ah be aşkım. Rüyam sana muz orta yapmış. Değerlendirseydin ya.
Aşkım ne muzu ne ortası anlamadım.
Ya bir tanem rüyam yalnız başına odadayken böcek görüp korkmamış mı?
Evet.
E işte sen de hemen evli olsaydın, yanında Sarp olsaydı korkmazdın. Sarp eline bir tane terlik alırdı, böceği hemen hallederdi diyecektin. O da evliliği bir kez daha düşünecekti.
Ya hayatım sen de yakında neredeyse sinekten yağ çıkaracaksın.
Sinekten değil bir tanem, Kara Fatma'dan. Ne yapalım? Bizim her türlü fırsatı değerlendirmemiz lazım ya. Ya onları bir şekilde evlendirmemiz lazım biliyorsun.
Hayatım biz de zaten panik olduk. Yani o an öyle bir şey aklımıza gelmez.
Ya bir şey soracağım hayatım, sana bir şey mi dokundu ya?
Niye ki?
Ay geldiğimizden beri kaşınıyorsun da.
Ya gerçekten ya, ya ne oldu bana böyle, ben kaşınıyorum durmadan. Allah Allah. Acaba biraz önce yediğimiz poğaça mı dokundu?
E bir tane ben de yedim aynı poğaçadan.
Ay nasıl kaşınıyorum, nasıl kaşınıyorum. Ay.
Ha bir tanem, hayır sizin villayı bilmesem şey diyeceğim ama.
Ne diyeceksin hayatım?
Ya sadece kara fatmalar değil tahta kurusu falan da sarmış sizin evi diyeceğim ama yani, yani sizin evde olmaz herhalde ha?
Ay hayatım yok, bizim evde olmaz öyle şeyler diyorum sana.
Ya niye olmasın Biricik, böcekler sınıf farkı gözetmezler pek. Bak misal ben sizin eve gelirken çekiniyorum ama emin ol tahta kurusunun böyle bir çekingenliği yoktur.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.